Öncelikle e, otuz yılı aşkın bir e, inşaat deneyimimizle e, burada kendi memleketimize, hemşerilerimize sunmak için buraya geldik. Amacımız burada e, güvenli, e, daha huzurlu yaşayabilecek bir ortam yaratmak. E, İnşaat alanımız e, her taraftan manzarası olan güzel bir yer. E, on iki daireden oluşmakta.
Evet.
iki artı bir dairelerimiz mevcut, üç artı bir dairelerimiz mevcut. Asansörlü, e, son sistem e, yapacak. E, hayallere dokunmaya çalıştık. Burada da hayallere dokunuyoruz. E, önceliğimiz insanların e, huzurlu bir şekilde yaşaması, e, komşu ilişkileri her zaman bizim için ön planda olmuştur. Şu an taleplerimiz çok iyi. Özellikle e, İstanbul'dan arayan e, buralı hemşehrilerimiz, gurbetçi olan ailelerimiz var, arıyorlar.
Hocamıza bir yatırım yaptınız. Hem de teketi manzaralı. Gerçekten yerimiz de çok güzel. E, alıcılar için burada bir çağrımız olsun. Bunlardan.
Evet, gerçekten de Tuzluca T V'nin bize çok faydası oldu. İnanılmaz talep, e, derecede bir talep e, var. E, çünkü Tuzluca T V siz de biliyorsunuz ki e, herkes tarafından, özellikle hani e, Tuzcalılar tarafından çok sevilen bir kanal.
Evet.
E, biz de her zaman e, başından sonuna kadar Tuzluca T V'ye destek olmak için elimizden gelen e, Kemal Bey'le e, elimizden gelen ne varsa e, yardım, yardım etmek için hazırız.
Evet.
Her zaman Tuzluca T V'nin yanında olacağız, Tuzluca halkının yanında olacağız.
Çok teşekkür ederim.
Biz Tuzluca halkını seviyoruz.
Evet.
E, amacımız Tuzluca halkını burada mutlu etmek, e, huzurlu bir yuva vermek, huzurlu bir yuva sahibi etmek. Evet, gerçekten de Tuzluca T V'nin bize çok faydası oldu. İnanılmaz talep, e, derecede bir talep e, var.